And I just remember my dad got so crazy, and I just felt like we were just seeing all the bad stuff and deal with it. What, did I forget something?
Yeah, can you just come back here for a sec?
You go over here.
All right, fine. Look, why don't we just, like, meet halfway?
Okay.
All right? Look, man, fuck. I just want you to know something, all right? We've been through a lot, you know? Like this whole thing.
Yeah.
Selam, nasılsınız? Ben iyiyim. Bugün sizlerle birlikte birkaç planım var, onları yapacağız. Öncelikle bir hafta 10 gün kadar önce limon çekirdeklerini böyle çimlendirmeye bırakmıştım. Onları buna geçireceğiz. Çünkü hep böyle balkonumda, bahçemde bir limon ağacım olsun isterdim. Onun ilk adımı gibi olsun. Zaten hemen büyüyüp de ağaç olmuyorlar. O yüzden onun ilk adımını birlikte atacağız sizlerle. Benim için de güzel bir anı olacak. Sonra bugün yapacağım başka şeyler, markete gideceğim. Yine eksikler var malum evde. Eksikler her zaman vardır. <laughs> Onları alacağım. Yine birlikte gideriz diye düşünüyorum. Yemek yapacak mıyım bugün bilmiyorum. Yaparsam çekerim diye düşünüyorum. Sonra portakal yok evde. Size ginger shot tarifi vereceğim çünkü. Onun için de portakal lazım. Portakal alacağız marketten. Sonra gelip yine birlikte yaparız onu da. Daha sonra bir de Trendyol'dan aldığım kaban vardı. Size onu iade edeceğimi söylemiştim. İade ettim. İade etmeden önce de bir videosunu çekmiştim ama çok hoşuma gitmemişti. Ama iade ettiğim için de elimde başka bir video yok. Yani alternatif yok. Onu sizinle paylaşacağım. Görün istiyorum. Artık idare edeceğiz o videoyla.
Bu aralara falan bir koyarım o videoyu diye düşünüyorum. Ve de iade edeceğim bir tight vardı bir de ekstra söylemiştim size. O tight'ı da birazdan çekip onun arkasına eklerim diye düşünüyorum. Onu da daha iade etmedim. İade kodunu aldım ama bir türlü gidemedim kargoya. Kargo çok uzakta kaldı ya. Yani çok uzak değil de biraz uzakta kaldı. Üşeniyorum oraya gitmeye de. Onun dışında bugün böyle birlikteyiz. O zaman iyi seyirler. Bay bay. Selam. Size Trendyol'dan aldıklarımı göstereceğimi söylemiştim. İade edeceklerim yani. Şimdi onlardan bir tanesini giyip göstereyim size. Şöyle yeri falan da böyle. Bir de bu parfüm kokuyor ya. Ben bunu çok beğenmedim. Tight'ı göstermeye geldim size. Tight bu arada yeri falan gayet güzel. Ama bana bedeni büyük geldi. Medium normalde bedenim ama büyük geldi işte biraz. Biraz potluk oldu. O yüzden iade etmek istiyordum. Ama iade de edemiyorum çünkü 15 günü geçmişim. Üzücü. Elimde patladı diyeceğim de. İnşallah patlamaz. İzlediğim videoda limonu kesiyor. Ondan sonra çekirdeklerini böyle bir peçeteye koyuyor. Islak peçeteye. Daha sonra kapalı bir kaba koyuyor bunun gibi ya da herhangi bir buzdolabı poşeti falan da olabilir. Sonra da kapalı bir işte güneş ışığı almayacak. Kapalı bir alana bırakıyor bunu da. Bir hafta 10 gün kadar bekleyip filizlenmesi gerekiyor. Bizimkilerde ama iki tanesi filizlenmiş. Bu filizlenmemiş. Bir tanesi bu şöyle. İkincisi de bu şöyle. Şimdi bunları bunun içine bırakacağım. Filizlenen kısımları toprağa doğru gelmesi gerekiyormuş. İzlediğim videolarda öyle söylüyor. O yüzden bunu şimdi buna doğru böyle bastıracağım. Bunu da aynı şekilde. Bunu da sanırım yine bekleyeceğiz ama bu sefer güneş alacak bir yere koysak öyle olması gerekiyor galiba. Yani. Üstüne biraz da su dökeyim. Yani. Hadi bakalım, heyecanla bekliyorum nasıl olacağını. Sizinle de paylaşırım zaten gelişmeleri. Biraz yukarıda kaldı sanki. İsterseniz size de izlediğim videoyu da altına ekleyebilirim.
Selam. Alışverişten geldim. Pek fazla bir şey çekemedim çünkü elim kolum çok doluydu gerçekten. Bayağı bir şeyler aldım yani. Abur cubur da var içerisinde. <laughs> Şimdi aldıklarımı göstereyim size. Cips aldım. Biraz genelde kendi sevdiğimden ilerledim diyebilirim. Bu favorim, bu diğer favorim. Bu kardeşlerimin favorisi. Ondan sonra pizza yapmayı düşünüyoruz. Daha doğrusu geçen gün tavada yaptık ama bir eksiklik vardı sanki. Bundan yoktu. Bu da üçlüsü şey böyle kampanyalı gibi bir şeydi. İşte 680 mi 660 gramı 30 küsür lira, 31 lira falan geliyor. Makuldü yani diğerlerine göre. Ondan aldım. Ondan sonra çikolata aldım. Çekirdek aldım. Çekirdek özel siparişti. Ondan sonra portakal aldım. Malum ginger shot yapacağız. <laughs> Baharat aldım. Çünkü ayva tatlısı yapmak istiyorum. Onun için hibiskus aldım. Hem çok faydalı olduğunu duydum bu hibiskusun. Hem de ayva tatlısına renk veriyor. Nefis görünüyor yani. Baharatlardan devam ediyoruz. Bizim evin olmazsa olmazlarından bu ne? Sumak. Sumak aldım. Ondan sonra biz buna küncü diyoruz. <laughs> Ama aslında susam olarak geçiyor. Susam aldım. Biraz arkaya ittim ya. <laughs> Ondan sonracığıma isot aldım. Bu da evin olmazsa olmazlarından. Ve de kornişon turşusu aldım. Salatalık turşusu ben çok severim. Oh, gerçi hepimiz severiz evde. Bir de kardeşlerim Etüt'e gidiyor. Onlara hani giderken şey yapsınlar diye, sandviç yapsınlar diye şey aldım. Sosis falan aldım işte. Sosis değil de salam. Hindi salam falan işte, füme tarzı. Muz aldım. Bir de armut aldım. Alışverişim bu kadar yani. <laughs> Ama çok ağırdı ya. Meyve taşımak gerçekten sıkıntı. Şimdi bunları yerleştireceğim.
Lezzetliymiş. Buradan almaya devam edebiliriz. Yemekler yendi. MasterChef'in yeni bölümü başlayacak. Biz de dedik ki çayın <laughs> yanına bir waffle yapalım. Şimdi birlikte waffle yapalım.
Size sevdiğim bir yerden sesleniyorum. Söz verdiğim gibi ginger shot tarifini vermek için geldim. Hadi tarife başlayalım.
Fantastic.
Zencefil soymanın kolay yolu kaşıkla bu arada. Bıçakla daha zor oluyor. Tada hazır. Ama bu sefer süzmedim. Yani 40 saat uğraşmak istemedim. İsterseniz siz süzebilirsiniz. İçerisinde parçacıklar var. Ya da isterseniz birazcık daha büyük bir bardak koyup üzerine su ekleyip öyle de içebilirsiniz. Öyle de olabilir yani. Şifa niyetine arkadaşlar. Cheers.
Böyle oldukça fazla çıkıyor. Üzerine kendinizi bardağa koyarken biraz daha su ekleyip seyreltebilirsiniz isterseniz. Ama bu şekilde de gayet kıvamında.
Size veda etmeye geldim. Videonun burasına kadar geldiyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın, olur mu? <laughs> Size bu sarı parmaklarla veda ediyorum. Zencefil ya da zerdeçalın eseri bu. Görüşmek üzere. Eğer ginger shot'ı yaparsanız mutlaka alta yazın, tamam mı? Bay bay.